on dört Nisan iki bin yirmi üç bim aktüel ürünlerini birlikte hatırlayalım. Bu hafta neler geliyor BİM'e? Glass in Love kahve yanı su bardağı, e, altılı altmış dokuz lira. Glass in Love cam kase, bu da yine altılı şekilde seksen dokuz T L. Sunny çelik kettle yüz doksan dokuz lira bin beş yüz watt gücünde. Arnica köpüklü otomatik Türk kahve makinesi, bu da dört fincan falan çıkıyor herhalde, dört yüz doksan dokuz lira. on dört Nisan bim kataloğu bu cuma Glass in Love cam kurabiyelik elli dokuz lira. Turşuluk zeytinlik bin beş yüz mililitrelik olanı yirmi bir elli. Turşuluk zeytinliğin iki buçuk litrelik olanı ise yirmi yedi elli. Tulu porselen pasta tabağı on dokuz santim yüz altmış dokuz lira altılı takım set fiyatı. Mutfak gereçleri ve çeyizlik eşyalar dikkat çekiyor. Glass in Love cam renkli şekerlik kırk dört elli. Glass in Love cam dondurma tatlı kasesi üçlü set fiyatı otuz dokuz elli. Glass in Love cam peçetelik yirmi dört elli. Chef's Pro Wok Tava yüz yirmi dokuz lira. Wok tavalar diğerlerine göre biraz daha derin oluyor herhalde. Tek fiyatlı ürünler var. Plastik ürünler var ya, ne alırsanız. Burada da dokuz elli ne alırsanız. Flanel yastık kılıfı ikili farklı desenlerde çok farklı sayıda, e, deseni var. kırk iki elli. Yeni gelen takipçilerimiz, vefalı abonelerimiz hoş geldiniz diyelim. E, beğen tuşuna basıp destek olanlara teşekkür edelim. K-Smart dört bölmeli derin dondurucu yüz on yedi litre hacmi var, üç bin dört yüz lira. K-Smart'ın saç şekillendirme cihazı dört yüz watt gücünde iki yüz kırk dokuz lira. Lal çay bardağı altmış beş T L. House Pratik'ten elektronik su pompası elli dokuz lira. Glass in Love cam kaseler var. üç, e, altılı takım fiyatı doksan dokuz lira. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Başka Tulu porselen kahve fincan takımı yetmiş dokuz lira. Tek fiyatlı maşa çeşitleri var. Burada da kullanımlarına göre değişiyor böyle. E, her biri yirmi dokuz elli. Glass in Love su bardağı altılı, bir iki tane de farklı deseni var, doksan dokuz lira. Kumtel Air Fryer bin beş yüz watt gücünde bin sekiz yüz T L. Son zamanlarda sıkça gördüğümüz, adını duyduğumuz market aktüel ürünlerde de gördüğümüz bir ürün. Chef's sütlük on dört santim çapında elli yedi elli.
Glass in Love meşrubat bardağı. Bunda da bir iki tane farklı desen seçeneği mevcut. altı tanesi yüz dokuz lira. K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı üç yüz yirmi dokuz lira. Arnica Cyclone elektrikli süpürge, toz torbasız bir süpürge bin sekiz yüz T L. Molinella kot mutfak önlüğü, aynı zamanda cebi de var. Farklı bir, e, düşünce olmuş, yetmiş dokuz lira. Tulu porselenin çay tabakları, pasta tabaklarıyla takım gibi düşünebilirsiniz. yüz dokuz lira. Renkli çerezlik var, on beş T L. Berlin düdüklü tencere seti, biri dört, biri altı litre. E, her iki kapak da birbiriyle uyumlu, dört yüz yirmi dokuz lira set fiyatı. Molinella kot Amerikan servisi. E, bu da kot kumaşından, böyle cephede çatal, kaşık, bıçak filan koyuyorsunuz. kırk iki elli. Nasıl buldunuz? Hanımefendilere soralım. Farklı bir tarz. Siz bu tarz bir şey mi seversiniz yoksa hasır ya da böyle jüt kumaştan, e, farklı nakışı dantelli şeyler mi? Bernardo on altı parça porselen yemek takımı yedi yüz lira. Poşet klipsi altılı farklı renklerde on T L. Kiğılı gömlek erkekler için tabi medium X large arası, e, bedenlerde yüz doksan dokuz lira. New Woman Accessories kot şort erkekler için yüz yirmi dokuz lira. İnce kot pantolon da var aynı markanın, kadınlar için large X large bedenlerde yüz kırk dokuz lira. Kumtel ütü ve kırışık giderici farklı bir ürün dört yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak emaye tepsi otuz iki santim çapında elli beş T L. Kot gömlek var erkekler için de large, large X large bedenlerde yüz seksen dokuz lira. Kot ceket hanımefendilere özel. Bunun da böyle kalıpları, e, geniş yapmışlar. Medium large beden iki yüz yirmi beş T L. Kot gömlek kadınlar için, bu da yüzde yüz pamuk yüz altmış dokuz lira. Bu biraz daha, e, böyle ince bir kumaşı var, böyle mevsimlik gibi. Kuşaklı kot pantolon kadınlar için medium large bedenlerde yüz seksen dokuz lira. Bu cuma bim aktüel ürünlerde on dört Nisan kataloğunda. Embotti Studios Capitone omuz çantası yüz seksen dokuz lira. Embotti Studios laptop çantası üç bölmeli yüz altmış dokuz lira. İnce kot pantolon değerli arkadaşlar erkekler için yüz elli dokuz T L. Başka neler var? Capri kot pantolon kadınlar için yüz otuz dokuz lira.
Düğmeli kot etek kadınlar için yüz altmış dokuz T L. Embody Studios seyahat çantası fermuarlı şekilde iki yüz seksen dokuz lira. Bu arada yorum yazıp destek olanlara da teşekkür ederiz. Bir yandan canlı yayında sohbet kısmını da takip ediyorum. Çift kişilik nevresim seti yüz doksan dokuz lira. H P'den notebook var. E, bu da on bin T L. Kodu da yazıyor. İnternetten daha da detaylı araştırabilirsiniz. H P tanklı yazıcı dört bin T L. Başka neler var? H P Travel on beş nokta altı inç bilgisayar sırt çantası üç yüz doksan dokuz lira. Casper Via V otuz cep telefonu. E, bunun da, e, çift simli parmak izi okuma özelliği falan var. üç bin altı yüz lira. K-Smart baskül yüz elli beş T L. Polo Smart'ın akıllı bilekliği dört nokta iki Bluetooth son sürüm, çalışma süresi üç dört gün yüz yirmi dokuz lira. Embody Studios tablet var seksen dokuz T L. Polo Smart kablosuz mouse elli dokuz lira. Dijitsu kırk üç inçlik L E D televizyon, farklı özellikleri var. yüz dokuz santim ekran genişliğiyle dört bin T L. Philips sakal düzeltici iki yüz yetmiş dokuz lira. Bluetooth wireless klavye dört yüz T L. Polo Smart katlanabilir tablet bilgisayar tutacağı elli dokuz lira. Polo Smart'ın akım korumalı üç U S B'li uzatma kablosu yüz otuz dokuz T L. L C taşıyıcı tır üç tane araba içeriyor yüz kırk dokuz lira. İkili böcek arabalar, e, yine yirmi iki elli. Çocuklar için de tabii bir şeyler var. bim, e, on dört Nisan bu hafta. Kinetik kum farklı renk ve çeşitlerde yirmi dört elli. Canım Ailem kutu oyunu altmış dokuz lira. Pilli tren on bir parça, pil dahil değil maalesef elli dokuz T L. Oyuncak diş doktoru seti mavi ve pembe renk seçeneğiyle yirmi dokuz elli. Pilsan bilgi çarkı aile oyunlarından yüz elli dokuz lira. Şimşek Toys Lia bebek elli dokuz T L. Matrax oyuncaktan futbol oyunu altmış dokuz lirayken animasyon balon seti var. Farklı şekillere giriyor. Bu da on dokuz elli. İzleyip destek olanlara çok teşekkürler değerli dostlar. Beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki yayın yine